2038 yılında yeni bir adalet sistemi uygulanmaya başlanır. Suçlular artık hapse atılmak yerine işledikleri suçla ilgili anıları silinerek cezalandırılır. Amaç hem toplumu hem de bireyi geçmişin yükünden kurtarmaktır. 19 yaşında bir genç hırsızlık suçundan yakalanır. Mahkeme yapay zeka destekli hafıza silme cezası uygular. Genç suçunu hatırlamayacak, pişmanlık da duymayacaktır. Ama burada bir sorun vardır. Suçunu hatırlamayan biri gerçekten suçlu sayılır mı? Toplum ikiye bölünür. Bir grup der ki, hafızası silindiyse artık suçsuzdur. Ona ikinci bir hayat verilmiştir. Diğer grup der ki, cezasını hissetmeyen bir suçlu gerçekten cezalandırılmış sayılır mı? Genç, suçunu hatırlamadığı için kendini masum sanmaya başlar. Ailesi artık başka biri oldu diye savunur. Ama mağdur olan taraf sorar, ben acıyı unutmadım, o nasıl unutur? Bir gün sizin de acınızı ya da suçunuzu hafızanızdan silebileceklerini söyleseler, kabul eder miydiniz? Unutmak gerçekten özgürleşmek midir? Yoksa insanı insan yapan acılarıyla birlikte anıları mıdır?